Emirhan nasıl davranır diye mesela merak edilen gelmiş de duruyor ki.
Abi çok la ya.
Valla yakınları olarak
Lanet olsun, çok kötü. Çok kötü.
Berk anlat.
kavgacı mı yani?
Ben anlatmak
Çok kötü.
Oğlum.
istemiyorum.
Ben Emirhan'ın o kadar yakını değilim.
Hayır, ben
Yorum yapmak istemiyorum.
Allah
Çok pislik.
Siz de kavga
Allah.
ben de anlatmak istemiyorum.
ettiniz oğlum çok.
Nerede?
Emirhan'la genel ettiğiniz böyle geri.
Sinirlerim bozuluyor.
Yok. Biz hiç kavga etmeyiz.
Bir de bana genelde şey yapıyorlar böyle bak Emirhan işte şeydir de çok şey yapma falan. Sen bana karşı hiç öyle değilsin amına koyayım. Ben böyle ilk tanıştım.
Kim dedi onu ya?
Kanka bana öyle yap yapıyorlar valla.
Hayır kanka şöyle
Abi sen iyi bir adamsın çünkü.
Şaka yapıyorsun ya.
ilk hayır.
Senden insanlar kavga edemez.
Cansın.
Evet ya.
Yo abi senin onun götlü olur yani.
Yeni bir güne başladığında gözünü ilk açtığı ilk otuz
Onun götlü olur değil mi?
Aynen.
dakika uy- uykudan uyandıktan sonraki ilk otuz dakika asla konuşmuyor Emirhan'la.
Berk'i dinleyelim.
Ha öyleli.
Abi biz, biz aynı evde yaşıyorduk Emirhan'la sekiz ay.
İğrenç bir insan. Korkunç bir insan.
Yemin ederim yani böyle artık gırtlak gırtlağa geleceğimiz dakikalar oldu sabahları.
Evet, bende yaklaşık yirmi iki dakikalık bir video var.
Ya bu kadar şey bir adam olamaz sabah ya.
Kim ulan bu amına koyayım, ne oldu?
Biz şey soruyoruz.
Oğlum yani.
Ne oluyor Emirhan o sana otuz dakika boyunca kardeşim?
Hı?
Ya karnım aç diye bazen triplere giriyor ya, yurt dışına gittiğimizde de girdi.
Ne oluyor?
Karnım aç falan sabah.
İşte yokluk görmeyince böyle oluyor. Götü başı ayrı oynuyor.
Oğlum yokluğun içinden gelmiş adam. Ne anlatıyorsun sen?
E o zaman ne bu oğlum? otuz dakika boyunca sana kimse konuşamıyor.
Konuşamıyor değil, konuşmak istemiyorum yani.
Sana ne amına koyayım?
Aga bak benim sorduğum sorulara verdiği cevaplara bak. Sana ne amına koyayım? <laughs> Nasıl chat sevsin ki bunu? Bana soru bir soru, ben nasıl cevap veriyorum kanka?
Sabah gel gör.
<laughs> Patladım.
Bu ne oğlum? İnsanlar seni sevmez ki böyle. Ben, bence chat haklı.
<laughs> İnsanlar seni sevmez.
Baba sakin ol. Ayberk Babur aramızda arkadaşlar bu arada.
Bu.
Artık e, Emirhan'ın yakın.
Kanka Sadge ne demek ya?
Şöyle bir gözük kanka, gel bir göster kendini ya.
Gözüktü mü? Nasıl gözüksün kanka?
Sadge ne demek ya? Ebo Sadge yazmış bir tane.
Yayın şey var ya.
Seç.
Ne demek?
Abi benim de karnım acıktı ya.
Sad, sadge atıyorlar. Sad. O ne oluyordu lan? Hangi emot oluyordu o?
Başka pilav var mı?
Sedce ne demek lan?
Secce.
Sedci.
Abi istersen yarısını devam ettireyim sana.
Sadge, sadge.
Vallahi çok iyi olur.
Vallahi.
Aynen.
Üzgün şey emot. Kurbağa emot muydu?
Yiyebildiğin kadar ye, kalanını bana ver.
Olur abi.
Üzgün.
Ha aynen.
Vallahi çok üzgünüm.
Üzgün. Üzgün atıyorlar kanka.
Sad yani sen.
Biraz iyi abi.
Aynen.
Tripli. Aşk acısı çek.
Yalnız nasıl yalnız adam oynuyorum yani, gönüllerini çeldim. Arkama şey neyse.
Peki karşı cinste
Hı. Söyle.
hangi fiziksel özelliklere dikkat edersin? İlk hangi fiziksel özelliğe dikkatini çeker?
Ben benim için en önemli olan her zaman yüz.
Kadın olması yeterli bence ya.
Yüz.
Hı hı.
Kadın olması yeter diyor.
Kanka al soruları sor sen Ebo'ya, ondan sonra ben cevap vereyim.
Peki kendinden beğendiğin yer neresi?
Bu kaju mu lan, ne bu?
Kaju kaju.
Kendimden en beğendiğim yer.
Ama kıyak.
Öyle değil.
Kendinden beğendiğin yer neresi Emre?
Harbi mi diyorsun?
Ya orası var da.
Neresiymiş?
O, omuzlarım da iyi bence.
Kolları, omuzları.
Oğlum sen kendini be...
Beğeniyorum gayet.
Sen beğenmiyor musun? Hiç beğendiğin yeri yok mu?
Nasıl olabilir ki?
Ya yasaklı
<laughs>
Bence.
cümleyi söyleyeceğim yanlışlıkla ağzımı tutuyorum.
<laughs> Hayır onu söyleme.
Yok kanka, benim kendini beğendiğim yer yok.
Bir şey diyeceğim.
İlla ki vardır.
Bir şey diyeceğim. Chat tahmini bir santim söylüyor da.
Ne?
üç santim.
<laughs>
Bak. Neyse ben yorum yapmıyorum.
Yavaş sana.
Chat sizce benimki?
Neydi bunu diye? Bunu kime benzettiler Hindi?
Reis otur reis.
Hindistan'da kime benzettiler bunu?
Jordi El Nino.
Dur dur dur.
Jordi var ya Jordi.
Aa Jordi'ye.
Adam var ya yürüyemedi Hindistan'da Jordi
Vallahi şöyle.
Oha.
diye.
Bak bak yirmi üçleri görüyor musun? Bak.
Ulan be.
Patladı.
Helal olsun.
Abi ben bu ben her gün yayına gelmek istiyorum abi senin. Vallahi yemin ederim otuz iki otuz iki geldi rekor.
Sen sevdin ha ortamı. Harbiden.
<laughs>
Yok chat yok.
Çeltiksiz yirmi yazmış.
Sen anlatsana Tayland'daki hikayeyi.
Yok anlatmayayım kanka, niye anlatayım o hikayeyi ya?
Oğlum şu da vallahi geleceğim şu
Abi.
Yok Tanrı zannettiler İbrahim'i
Tayland'a ha.
Gel ya.
de Tayland'da.
Çok büyük makara var lan Tayland'da.
Ne lan?
Harbiden büyük makara var.
Sürekli Tayland Tayland anlat. Sen gittin mi
Abi ben
Abi vallahi
kanka?
Yok
sana var ya.
Kemal.
kanka ben bulaşmam.
Gel sana kulağına bir şey söyleyeceğim.
Kemal kurbanın olayım bir dahakine gel.
Ulan güzel, ben yapmak istediğim her şey sorabilirsin.
Değil mi Emirhan? Kemal.
Hepsini hiç düşünmeden cevap ver.
Ali de.
<laughs> Tamam
Yemin ederim.
Senin yurt dışı çıkış yasan var mı reis?
tamam
Bak ne istiyorsan sor.
Befe
tamam okey.
Ben çıkarım tek
Befe ile afan lafa yan var mı Befe?
Ali çıkamıyor yurt dışına.
Değil mi?
Bir daha söyle.
Ya uçakta çıkamıyorum ama
Befe ile afan lafa yan.
Afalmayan var vardır oğlum.
çıkarım istediğim gibi.
Bir tek Sokak Jordi Fizz mi?
Nasıl Tayland'a otuz günde şeyle mi gideceksin?
Fe- Feribotla gidecek orospu çocuğu.
Otobüs, feribot, otobüs, yüzerek.
<laughs>
Duyduk diyorlar bu arada arkadaşlar.
Yo yo şey yapmadılar ya, duymadılar. Bak şeyi çok merak edilmiş, yine bu güzel sorulardan birisi. Şu an en çok böyle daha konuşmadığın ama düet yapmak istediğin bir sanatçı var mı? Geleneksel, daha böyle hani pop kafasında da olabilir, çok duygusal da olabilir.
Türkiye'de mi?
Bir global alalım, yabancı, bir de Türk alalım. Mesela böyle opera sanatçısı da olabilir.
Mahmut Tuncer.
Hmm.
Yani ne kız?
Ee,
Hani tuhaf bir şey de olabilir yani. Bizim beklemeyeceğimiz.
yapma ihtimalimin olduğu ve yapmak istediğim biri var. Swae Lee var globalde.
Aa, vay, sağlam.
Hı. Ee, Türkiye'de yok.
Türkiye'de şu an kafanda öyle bir...
Mesela Defkan'la yapmak istemez miydin? Oğlum niye güldünüz? Soru sordum amına koyayım.
Alaka seviyesi.
Ya magazin veriyorsun.
Ne alaka durduk yere ben.
Kanka ben soruları harbi Tilaver'e mi bıraksam lan bugün? Sağlam yer.
Ben...
Çünkü bir şey var, o yakalıyor bir şey.
Sen ortaya aç o kafa gol atsın.
<laughs>
Kardeşim hayır bu, bu soruda ne var? Niye gülüyorsunuz?
Sen soruyu ver, o biraz yaratıcılaştırsın.
Hadi yok dedi benim amını gör, hadi yok dedi benim amını gör.
<laughs>
Defkan'la...
en, en çok Defkan'la yapmak isterdim.
Baran Kuş diyorlar Türkiye'de, ananı sikeyim.
Ha.
Baran
<laughs>
Misyon, misyon öyle yaptım. Central şey, Central'ıyla yaptım.
Sen
Baba Peros, Peros Blancos.
Ne? Bir dakika bir dakika ne?
Ne?
Bu çok mu iyi? Ne içiyor lan bu?
Sen?
Pilavın içinde ne vardı amına koyayım?
Central'da şarkıyı yaptık ama hiçbir zaman yayınlanmayacak.
Ee?
Ya at yanını sikeyim yanına.
Ya.
Biz de şeyle Travis Scott'la yaptık, çıkmıyor ama.
Yo.
Bir şey diyeceğim. Bence şu an bu haber
Şirketi izin vermiyor.
Siz kimsiniz bro?
Yo bizim gerçekten bizim sunucumuzda duruyor şu an.
Siz kimsiniz?
Gizli cloud sunucusunda.
gerçekten diyorsun.
No, özel private gizli.
Kanka siz Central ile parça yapsanız bak beş bin tane yerden yayınlamıştık şu an amına koyayım.
Biz özel bir private partide bu şarkı yapalım. Çok büyük sıkıntılar var.
Ne gibi? Ne o? Öldürecekler miydi sizi?
Şirketsel, bürokratik, uluslararası problemler.
Ya amına koyayım at yalanı sikeyim yanına
E çözülür belki bir gün.
Abi niye çekememezlik yapıyorsun?
amına. Ay arkadaşlar biz de Travis Scott'la yaptık.
Ya kardeşim.
Travis Scott
Label'la
Ay
at
Travis'i.
Luciano ile de yaptık çıkmadı yani.
ha, label label izin vermiyor Travis'te olan parça çıkamıza.
Bu işler biraz uzun sürüyor.
Beğenmedi kendi verse'ünü.
Ser E, label mı izin vermiyor?
Ser, Serdar, Serdar Ortaç şarkısı şöyle olacak.
Aynen.
Aa, o ne mesela?
Zaten önceden e, orada gördüm diye cevaplıyorum şimdi.
Bence bu Serdar Ortaç'la Central Cee'yi karıştırdı amına koyayım.
<laughs> Ee, şimdi sam- sample kültürü bayağı gelişti ya, herkes bir
Central ile beyefendi şarkı yapmış çıkarmıyor.
Evet.
sample'ları vesaire kullanıyor.
Evet.
Ee, Serdar Ortaç'ın büyük hit olmuş bir parçasını e, sample'layıp daha modern bir beat haline getiriyoruz. Onun üstüne de ben giriyorum, öyle çıkıyor şarkı.
Aa, bir de şey vardı.
Yani, yani sıfırdan bir şarkı değil.
Yani şarkı değil, sample kullanacağız sen
Evet.
Bir, bir tane daha vardı ya.
Oğlum bir tanesi yazmış.
Bir şarkı daha vardı.
Ebo çok konuşuyor yazmış.
Teoman.
Konuşmayacağım diyor.
Teoman'la evet.
O var. O bu sene çıkar.
Baya rock sound bir parça mı?
Bayağı.
Yani punk.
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 Hmm, punk rock.
Oha. Beni bu arada şeyde şaşırtmıştınız ya.
Bu arada Teoman yapmak istedi Emirhan'la.
Neydi?
Teoman abi.
Allah Allah.
Aynen yani şöyle.
Bu sanki tabuda verilmiş bir karar gibi geliyor.
Teoman abi. Yok yok biz oraya tabu. Biz tabuya Teoman abi gelmiş.
<laughs> Teoman.
Abi abi diyorum bak, o kadar yakınız.
Evet öyle bu arada.
Harbi öyle mi?
<laughs>
Hayır hayır, tabuya onun için geldik.
Kanka son üç proje tabuda verildi zaten.
Fotoğraf.
Anladın. Son üç projeyi
Fotoğrafı var
Abi
tabuda imzaladık.
ya.
anlatmama izin verecek misiniz?
<laughs> Buyur buyur abicim.
Bu, bunun orospu çocukluğu abi.
Buyur menajerim.
Abi şimdi şöyle. Teoman abi kendine benzetiyor Emirhan'ı. Gençliğine benzetiyor. Çünkü adamı çok linçlemişler zamanında.
Evet.
Ama adam hiç derdini anlatamamış. Bu da gidip Twitter'a bam diye yazıyor. Sizin şuranıza koyayım, buranıza koyayım ya da işte bir yerde söyleyebiliyor, linçlerine karşı gelebiliyor.
Evet.
Adam da diyor ki bana yıllarca ezdiler beni diyor. Ama Emirhan diyor linçlenmesine rağmen istediği gibi açıyor kamerasını konuşabiliyor diyor.
Devam diyor.
Adam bu hoşuna gitmiş. Evet.
Allah Allah.
Yani yeni nesilde de öyle kişileri reddetmiş ki bak isim vermeyeyim burada. Çok şu an böyle rapte ya iyi olur ama çok ayıp olacak kişiler yani.
Versen bizim için çok daha iyi olur. <laughs> Tabii ayıp olur, ayıp.
Rapte böyle top seviye adamları reddetmiş.
Yo ayıp olur. Aynen salla kazan yazıyorlar abi.
Bak yemin ederim.
Bak yemin ediyorum şu telefondan açarım şarkıyı dinletirim burada şimdi.
Bak İbo'nun ölüsünü gör. <laughs> Hayır.
Ben konuşmayacağım.
Oğlum Twitch'te niye herkes böyle oldu lan?
Bir tanesi.
Ebo yürüyemesin ki öyle.
Abicim yemin ederim ki bu gram yalan ve şey var.
Bak Allah belamı vermesin bak.
Ya Central olayı yalandı bu arada.
Bunlar acaba hani biz inanmıyoruz ya.
Central
Bunlar söylediğine inanıyor mu? Ben onu düşünüyorum, anladın mı?
Bak Central olayı yalandı ama Teoman olayı gerçek.
Central yalan mıydı?
Makara yaptık ya.
Ben onu bozmasam ciddi ciddi devam edeceklerdi amına koyayım.
Var gibi bak bir şey diyeceğim. Var gibi ama. Bir şey var abi orada, ben onu anladım. Şimdi makaraya vururlar falan da.
Central olayında mı?
Neyse
Abi
Central'da bir şey var.
abi.
Ya her projemizde Ebo yani.
inşallah yaparlar. Onlardan çok ben isterim amına koyayım. Ben bu arada şaka yaptım da.
Ben de label'la Travis'i isterim bu arada.
Kıskanırım.
Label'a Travis mi?
<laughs> G beş kaplumbağa
Aynen.
Abi biz istemiyoruz ya.
yazdı.
<laughs> G beş kaplumbağa.
G beş.
Şeyi soracaktım ya.
Buyur abi.
Peros. Bize bir anlamı anlamı vesaire bir şey. Peros Blancos.
Ayırdık abi Peros'tan. Bundan sonra Leslie Cortez. <laughs>
Ama öyle bir oluşum bir geçmişten bu yana
Peros bizim ilk arkadaş grubumuzun e, oluşumumuzun ismi aslında aynen.
ismi aslında. Anladım. İsmin bir hikayesi var mı yani?
Peros Blancos. İsmin bir hikayesi ya böyle e, ağzı dolduran güzel ok- okunduğu zaman bir e, ay
Sokak köpekleri demek miydi lan? Ne demekti?
Evet, küçük yavru kap.
oğlum beyaz sokak köpekleri. <laughs> Aynen tam öyle.
Ha.
İbo hala AirPods satıyorum yazmış ya.
Öyleli. Okey.
E, biz de gerçekten
Okey.
Yok ya.
harbiden anlamına yakışır şekilde takılıyorduk Eskişehir'de.
Koyduk oradan parayı.
Hmm.
Hmm.
Oradaki ortamdan kalma. Ama biraz daha o zaman arkadaş grubu adı aslında o.
Tabii tabii arkadaş grubu olduğu için direkt ya.
Bir label, anladım. Anladım. Çünkü çok fazla böyle karşıma çıkmıştı.
Abi sen soruları nereden okuyorsun ayıp sorması? Önceden not mu aldın?
Baba bakar mısın? Bak sorulara bakar mısın? Gel bak sen.
Oha.
Al seç ya.
Ben bir tane.
Bahar var.
Alizade'nin gözaltına alınması hakkında ne düşünüyorsun?
Bahar bu arada. Bahar.
Soruya bak aman koyayım.
Gönderilebilirdi aslında.
Tamam.
Hiç aşk adına kalp kırıklığı yaşadın mı? Ya bu dır ya, bu çok salak sorular
Yaşadım ya.
Ben bir tane sorayım mı?
bunlar.
Yaşadım.
Sırayla.
Niye niye kaçıyorsun oğlum bu sorulardan? Yaran olan yerden kaçıyorsun İbrahim.
İbrahim yapmayın.
Ah lan.
İbrahim.
Saygım arttı dediler bu arada az önceki cevap.
Abi bu sorular ne böyle ya? Hiç şey yok bunların ya.
Ya aşağı doğru in.
Chat'i mutlu edecek sorular yok ya.
Abi sen drama arıyorsun direkt yani.
Şu an kimle sevgilisin lan sen? Mesela.
Kanka senin sunuculuğun nasıl böyle? Tilaver öyle şey.
Herhangi biriyle sevgili değilim.
Şu an kimle sevgilisin lan sen? Böyle bir şey yok kanka.
İbo var ya yarın Twitch açar bro.
Bir beklet, bir şey ver.
Yok lan ne diyor, açsam çoktan açardım.
Versene ben.
Soruya bakalım bakalım.
Bak orada şeyle.
Kanka senin sevgilin var mı? Dur dur dur, sevgilin var mı?
Hı. Yok.
Böyle mi sorayım? Sevgilin var mı kardeşim?
Hayır yok.
Böyle mi sorayım abi, bu ne ya? Yok mu? En son sevgilin kimdi?
Ere
Söylemezsen ben söylerim bu arada aklıma geleni.
Aşk olsun klibindeki kızdı.
Amerika'daki kız.
Hı hı.
Tamam. E, ünlü olduğundan beri ah.
Aşk olsun klip.
Sana soru bak.
Tamam.
Ünlü olduğundan beri.
Tamam.
Ee, sen birçok influencer'la sevgili oldun. Ben bunu biliyorum.
Hı hı.
En ünlüsü hangisiydi?
İsim mi vereceğim ben?
E, kanka sike sike vereceğim. Öyle sorudan kaçmak yok. O zaman sormayalım biz. Kapatalım gidelim. Yalan mı chat?
En, ün, en ünlüsü bu.
Kanka ismini söylesin.
Ya hayır ya.
Hayır.
En ünlüsü bu.
Ben baş harfini söylerim şimdi ha.
Kanka olmaz, infial yaratır. Olmaz.
Bak en ünlüsü bu.
Ama şu an kızın manitası var, olmaz.
Ama aynen şimdi başka yerde.
Niye
Hayır.
Manitası var.
en ünlüsü buydu?
Bir tane daha var.
Milf var mı milf?
Mir Mirfar.
Milf oldu mu sevgilin hiç?
Bayağı oldu.
Ünlü müydü?
Oğlum Mifler buna hasta amına koyayım.
Ünlüydü. Ünlülerdi. <laughs>
Allah'ım.
Ünlüler diye.
<laughs> Allah'ım yayın nereye gidiyor?
Allah aşkına chat soruya bak. Sen hep böyle chatlere böyle böyle gelen konuklara böyle sorular mı soruyorsun abi?
Mine Tugay yazmış.
Abicim bu sorular
Şarkılarının sözlerini hep kendin mi yazıyorsun? Aşk olsun
Mine Tugay ince
bak.
parçanda kalsaydın olmaz mı cümlesini kime yazdın?
çizgimiz lütfen.
Ben sana cevabını vereyim hiç bilmeden.
Tamam güzel bir soru.
Amerika'daki kız arkadaşına yazdım.
Neyi?
O bizim tanıdığımız bir kız vardı ya.
Ha.
Kalsaydın olmaz mıydı be?
Ha ha.
Şarkı sözünü. O kıza yazdın değil mi?
Evet, evet, evet.
Al cevabını ben bile biliyorum.
O soruya bak.
Tamam ama bak.
Son bir sene ömrün kalmış olsa kalan ömrünü
Parayla mı aşkla mı yoksa seksle mi geçirmek ister? Parayla.
Parayla ve aşkla geçirmek isterim.
parayla.
Ben bütün soruların cevabını söyleyeyim sana. Çok saçma sorular bunlar abi.
Par <laughs>
Ben sana ver düzgün soru sorayım.
Dur dur.
Ver bana ben düzgün soru.
Spotify Knockout listesi hakkında ne düşünüyorsun? Sence adil mi?
Aha Spotify Knockout.
Yani popülariteye göre yönetilen bir liste yani.
Adil mi sence?
Ee, müzikalite olarak değil bence.
Değil.
Mesela var mı böyle amına koyayım? Yani şu adam çok hak ediyor da hiç yani ben dinliyorum ama Türkiye'de dinlenmiyor bu adam.
Benim
Era yedi.
Evet.
Ereydi.
Era.
Bu çocuk ben...
Era iyi bence de, evet.
Era, Era yani bizim sanatçımız diye değil. Değil mi?
Benim sanatçım değil. Ben o yüzden söyledim.
Ay bizim kardeşimiz ama Era harbi böyle
Anam.
Bak ya bir chat iyi buldu,
yani Avrupa'da falan yapsa var ya.
Chat ne düşünüyor?
e, iyi bulunan isimleri yazarlarsa şu an isim gelmiyor aklıma.
Gel Kemal.
O
Mesela chat
O benim kapom
okey
Daisy, Daisy
baba.
diyebilirim mesela.
yazdılar. Evet.
Diezi de öyle bak, Diezi de.
Evet.
Daisy kim lan?
Diezi bizim odası. <laughs>
Ya hepsi Özbey abilerin
Daisy.
Killuki, evet
sanatçısı diye.
Yani bence Batu Flex bu sene iyi değil arkadaşlar.
doğru.
Önceki senelerde daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ee,
Galeride fotoğraflarındaki sonuç fotoğrafı göstersene bir. Böyle bir soru var.
son üç fotoğrafım bu.
Son üç fotoğrafı
Göstereyim.
Şimdi ben buradan isim söyleyeceğim de hepsi Emirhan'la küs amına koyayım.
silmek yok.
Sildiğim mi on, son üç fotoğraf?
Sildiğin değil canım. Son üç fotoğraf. Şu an çekilmiş son üç
Ceza
Tamam yok.
fotoğraf.
genç yetenek mi amına koyayım ya?
<laughs> Ceza diyor.
Ceza yazmışlar.
elli yaşında abi ya.
<laughs>
Bilgin abi.
Peki öyle öyle mi başladı lan mesela?
Baksana İbrahim, İbrahim, ben.
Oğlum hepsi sensin la.
Nasıl benim?
Son fotoğrafların hepsi sensin ha.
İbrahim bir de bak.
Kardeşim beni çekmiş, ne yapayım?
Sensin. Bir de seni sevmediğimi düşünüyorsun.
En sevdiğin Twitch yayıncısı kim?
Soruya bak
Kendine müzisyen.
Ya hayır öyle değil.
ananı sikeyim ya.
Şimdi
Tamam dur.
Kafayı yiyeceğim ya.
kendine müzisyen deme amına koyayım.
Değil mi abi?
Tamam şu son
Ben soru sorabilir
Hayır.
zamanlarda bir dakika.
miyim? Ben
Tamam.
Son son zamanlarda ben
soru sorabilir miyim?
Evet.
ee, Twitch izlemediğimi zaten belirtmiştim.
Okey evet. Çünkü artık konserde şuydu.
Önceden de kimi izlediğimi belirtmiştim.
Aynen. Önceden de Vıtıcın.
Bıtcın. Hı.
Vıtıcın.
Hı, Bıtcın.
Harbi mi diyorsun?
Hatta Jahrein'i son zamanlarda sallamış, sinir oldum.
Jahrein'e.
Hı.
Niye sana ne demiş ki?
Ya Burak izliyor mu yayını? Ona göre bir
Bana bir şey demiş.
Jahrein de hiç yapmaz lan öyle şeyler.
şey söyleyeceğim de. Burak'a mesaj açsana, bir şey yazacağım ona.
Ahmet abiden hiç rapçilerle ben şey olduğunu görmedim yani Jahrein şimdi.
Bir şey söyleyeceğim de ben. Chat çok yazıyor. Okey.
Ama Vıtıcın.
Ne? Onlar öyle diyor diye öyle dedim bu arada. Öyle dememem mi gerekiyor ki?
Ya Çağrı'yı falan tanıyor tabii. Hype'ı tanıyorsun bizim Çağrı.
Evet evet tanıyorum.
Tanıyor canım yani yakın arkadaş çevresi gibi düşün onu.
Hiç yapmaz.
Peki abicim nerede benim şeyim nereye gitti ya? <laughs> Siz ne yazıyorsunuz orada?
Birine bir şey yazıyorum da ona göre bir şey söyleyeceğim.
Önceden Jahrein'i de izliyordum bu arada. Hı.
Ha, o dönem izliyordun yine aynı şekilde.
İzliyordum, o dönem izliyordum. O dönem sarıyordu ama.
Şeyle ilgili ne düşünüyorsun? O Ses Rap hiç izledin mi?
Hiç izlemedim. Berk orada prodüktör bu arada.
Valla. Aa.
Hadise, Hadise'nin prodüktörüydü.
Hadisenin takımındaydım, evet.
Seni ışkırık tuttu be abi.
Hala yine girdi. Geçmiyor ya sabahtan beri.
Hiç izlemedim.
Hadisenin ne ne ki oradaki prodüktör olay?
Oğlum saat kaç lan?
Ee, vokal koçu, prodüktörüydüm.
<coughs> on bir kırk.
İşte bana fikir danışıyordu.
yirmi üç dakika mı var?
Ha.
Kanka
Neye?
Yarışmacılarla ben ilgileniyordum.
kanka artık kapağı ki oldu
Anladım.
Blok olur.
Vesaire. Aynen.
Bu şey şarkısında var mı var mıydın sen?
Gazapizm. Gazapizm oldu.
Gazap mı çıkıyor?
Gazap da çıkıyor.
Hadise Murda.
Gazapizm olur.
Motive Çakal şarkı gelir mi? Gelmez.
Aşk kaç beden giyer ki baby. Öyle bir şarkı geldi ya Hadise ile Murda.
Kanka son çıkan şarkısı var ya burada.
Kaç kişi var şu anda?
Yok.
Ha o.
Ben programdaki programdaki
Ha program içindeki pardon.
Oha on beş kişi, on beş bin kişi olmuş lan.
akışı yürü, yürütüyordum.
Tabii şu
Chat ya.
Chat, chat love.
an on beş biniz. Şu an herkes şeyi bekliyor abicim.
Birader dalgayı avuçladı.
on ikiyi bekliyor şu an herkes. Klip çıkacak, şarkıyı dinleyecek.
Yok oğlum dalga değil bu. Çok pardon kanka. Dalgayı avuçladı diyorlar.
Birader vur.
Şey lan bak. Pantolonum bana büyük geliyor abi. Kemer takmayı unuttum. Calvin Klein bu arada.
Kanka.
Boxer'dı mı suç?
Kanka donu gösterme ama yani. Onu her yerde Tamam da o marka giyiniyorsun ha.
Don değil abi, boxer, boxer. Don ne amına koyayım? Ananı sikeyim, ban mı yiyoruz?
Hayır hayır.
Ban ban o direkt açarsan ban.
Direkt açma. <laughs>
Ben de zaten dünden razıydım.
Yavaştan açarsan yok, sıkıntı yok.
Ama kaç hafta yeriz ki bir şey olmaz ya.
Bak açmıyoruz zaten.
Zaten hafta zaten haftada bir açıyorum ya yayın.
Başka biri açarsa sıkıntı var mı?
Bir hafta yesem hiçbir şey olmaz yani.
Olmaz değil mi?
Ya hiçbir sıkıntı
Ah.
O zaman bir anda bu, aynı anda.
olmaz.
üç, iki.
Hiç.
Hatta yersek olay olur. Sola doğru açalım.
Tabii canım olay olur yani. Peki. Gö- şeyi göster. Google aramalarında göster.
Hayır.
Son geçmiş.
Şeyi göster.
Bunu bana söylemiştin zaten.
Bana göster. Söylemeyeceğim oğlum ya. Söylenmeyeyim.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Nasıl ne olduğunu bilmiyorsun ya.
Bilmiyorum.
Google Google geçmişini görmek istemiyor muyuz ya Emirhan'ın arkadaşlar?
Çok, sa- çok saçma şeyler var. Ben bakayım. Hayır. İnsanlara göstermem de sana bilmeyerek göstereceğim.
Tamam ben ben bakacağım. Bak harbiden söylemeyeceğim ama.
Al.
Sadece görsem yeter.
Berk iki klip değil mi? Çıkıyor şu an.
Mantıklı değil ama istiyorsanız öyle yapalım.
Çıkar çık. İkisini de aynı anda var.
Böyle bir şeyler.
Thumbnail çok kötü kanka. Onu çocuğun değiştirsin
Kanka Jahrein, sen Jahrein, ben sana bir soru soracağım.
Yok kanka.
Çok kötü bir
Bir de sana
Jahrein hakkında ne düşünüyorsun?
thumbnail kanka.
kredileri
Bir dakika dur, bir dakika dur.
Manyak mısın oğlum? Thumbnail mi?
Sen Jahrein hakkında ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey yok amına koyayım. Kara Burun sahilini niye aramışım mesela?
Bir dakika dur.
Doğru evet. Hiçbir şey yok bu arada.
Jahrein hakkında ne düşünüyorsun?
Çok kötü bir thumbnail kanka.
Ben sana bir soru soracağım.
Jahrein hakkında düşüncelerim.
Evet, Jahrein hakkında ne düşünüyorsun
Ee...
Ya benim var ya gördüğüm en boş adam amına
gerçekten?
Bro,
Kemal.
koyayım ya.
<laughs> harbi mi diyorsun?
Böyle bir şey yok ya.
Kemal.
Sen sevmiyor musun?
Kemo.
Ya ben
Kanka bir şey diyeceğim.
ben seviyorum canım.
bilmiyorum, açıklamaları hep böyle
Thumbnail'ine bak.
Thumbnail'e bakar mısın? Çocuğun ayarladığı thumbnail'e.
linç, diş durduk yere linçleneceğim amına koyayım.
Kanka şunu şunu gördün mü? Thumbnail'ın bu şu an çıkacak şarkının.
Bunu böyle ayarlamış çocuk.
<laughs> Şaka yapıyorsun sen ya.
Oğlum bunu bir düzenlettir
Biri şaka mı yapmış
Dur
bir bir şey.
kanka?
herkese açık açmadım bunu şu an gizlide.
Düzelt Berkçi.
Tamam işte bir foto.
Oğlum siz benim arkadaşımmış gibi gözüküp beni sevmiyor musunuz lan
Hallediyorlar, hallediyorlar.
Ben yapmadım kardeşim onu, video
yoksa?
Oğlum ne muhabbet dönüyor ya burada?
editörüne söyleyeceksin. Ben video editörün değilim senin.
Ne oluyor?
Kanka klip yayınlanacak adamlar daha...
Taha'ya bak çok kasıyor yazmış. <laughs>
Dur
Bak.
Ebo
hallediyorum ya.
Olayı söylüyorum.
fena diyorsun şu an.
Ee, ben ben Twitch'e başladığımda zaten Jahrein ve Ferit'le
Ya oğlum yalan mı söyleyeyim şimdi, dur.
Şaka yaptım ha.
birlikte başladım. Onların
Evet abi.
Çocuktan gördük.
izleyicisi olarak başladım.
Hmm.
Ee, kendilerinin bende emeği çok büyüktür.
Çocukları yaptım.
Yani ilk başta onların yayınlarına ben girdim.
Ben özür dilerim, bilmiyorum bu arada. Sadece merak ettim.
Yo yo estağfurullah canım, şey olur mu?
Evet bilmiyorum abi.
Ya sevmeyebilirsin. Bu arada Ahmet abi de anlar yani o durumu.
Çok ciddi oluyor.
Yok ben Ahmet abiyi sevmiyorum değil ya.
Ama
Dur dur karıştırdım. Ahmet abinin sürekli hep böyle bir kaosta görüyorum. Hep.
sen sen Jahrein'i sevmiyor değilsin. Sen kaos.
Ben Jahrein'i, Ahmet abiyi seviyorum aslında. Gördüm onu ben bir defa. Oğuzhan Uğur'un şeyine konuk olmuştuk.
Tamam. Evet.
Ahmet abi olarak iyi bir insan. Ama Jahrein olarak çok böyle benim çok uyuz olduğum bir insan gibi.
R, R yazıyorlar.
Öyle söyleyeyim sana, anladın mı?
He.
Twitter'daki paylaşımları sürekli siyaset, siyaset aynen.
Muhabbetleri boş geliyor. Kavgaları bilmem neler.
Çok bana boş geliyor.
Ama sever Ahmet abi, o makarayı sever ya. Onu yapar yani.
O onun makarası mı?
Bana da
Ne oluyor oğlum?
<laughs> R attı gidiyor. Geri geri gidiyor.
Ha ben mi? Lan siki...
<laughs> Evet evet hayır hayır.
Şimdi...
Hayır zaten hayır oğlum.
Reatının amına koyayım amına koyayım. Neresi oğlum, salak mısın amına koyayım?
Ahmet adamdır ya.
Kanka adamı tanımıyorum.
Hiçbir fikrin yok değil mi kim olduğunu biliyorsun.
Oğlum siz niye bu kadar çok...
Bro ne bileyim.
Kanka hayır, adam düşüncelerini söyleyebilir ya. Bunu Jahrein de anlar yani.
Hayır abicim. Lan Jahrein de sevmiyorum, Ahmet de sevmiyorum amına koyayım.
<laughs> Aynı abi, aynı, aynı kişi zaten o ki.
Sikerim amına koyayım.
Hayır.
Yok hayır, ben onu e, sosyal medyadaki ve reel'deki olarak gördüm.
O da çift kişi.
Bu R, eğer R olarak adlandırıyorsa on
Evet evet tabii. Hayır o
Batuflex mi Label C beş mi?
Soru, sorduğu soruyu sikeyim. Zeka seviyesi amına koyayım. Ananı sikeyim, bu yayıncı oyunu.
Tamam. Tamam. Sakin ol. Bahar'ın sorularına <laughs>
on yedi bin on sekiz bin on.
Bari soruları.
Bahar'ın sorularına geri dönelim.